Evet, ahşap dolaba, sandığa benzer bu şey bir bulaşık makinesi. Bu dışını değiştirebilirsiniz. Ankastre bulaşık makinesi. Mobilyanıza uygun bir şekilde tahta, ahşap yapabilirsiniz. Şöyle Arçelik'in 4352G. Bakın burada programlar, dereceler hepsi yazıyor. Hatta yan taraftan şöyle bakalım. Almanya'da üretilmiş. Gördüğünüz gibi. Bakın deterjan kutusu gayet güzel, tertemiz. Pırıl pırıl kaşıklı, sepetleri, iç kısmı, hatta üst fiskiyesi bile var. Alt tarafını da açtım böyle. Bakın tertemiz, pırıl pırıl. Hatta buradaki tarihten de ne zaman üretildiğini anlarsınız.